Otomobil sulama kanalına uçtu. altı kişilik aile akıntıya kapılmamak için aracın tavanına çıkıp kurtarılmayı bekledi. İşte Adana'da yaşanan o ölüm kalım savaşının görüntüleri.
Ablayı tut ablayı.
Otomobil sulama kanalına düştü, içindeki altı kişi tavana çıkıp kurtarılmayı bekledi. Ölümle burun buruna gelen kazazedelerin imdadına mahalleli yetişti.
Abi Allah hepinizden Allah razı olsun.
Elinize sağlık abim.
Görüntüler Yüreğir'den. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybedince araç kanala uçtu.
Olsun. Yok T oradan uçtu ya. Ya kırmış, su buraya kadar getirmiş.
Can pazarında saniyeler bile önemliydi. Panikle otomobilden çıkan altı kişi akıntıya kapılmamak için aracın tavanında beklemeye başladı.
Çocuk, tamam, tamam çocuk kurtulmuş. Abla.
Çevredekiler hemen sulama kanalına atladı. Onları kurtarmak için seferber oldular.
Halatı tut, halat, halat. Araba git, gidiyor mu yoksa?
Neyse ki sağ salim kurtarılıp kıyıya çıkarıldılar.
Hepinizden Allah razı olsun.